Merhaba, sevdiğim oyunlara kendi halimde başarım kasan birisiyim ve bunu paylaşmaya karar verdim. Ve bu videoda fullleyeceğimiz oyun yaklaşık bir buçuk sene önce Twitch'te sonra YouTube'da Cuphead yayınları yapıp ana oyunun Beat the Devil at His Own Game başarımı hariç bütün başarımlarını zaten almıştım.
I beat the fuck demon! Yes!
Ama sonra yayınları bıraktım, okul, askerlik, iş güç falan derken bir buçuk sene hiç Cuphead oynamadım. Ama hem yeni D L C gelmiş hem ana oyundan bir başarım kalmışken oyuna girişmek istedim. Bence oyunun en zor başarımı olan Beat the Devil at His Own Game başarımını sona bırakıyorum ve direkt D L C'den başlıyorum. Hikaye kısaca ana oyunda da var olan missus Chalice'in vücut bulabilmek için bir fırıncıyla anlaşıp kurabiye almasıyla başlıyor. Ama kurabiye yetersiz geliyor ve daha iyi bir malzeme üretebilmek için bir takım bileşenlere ihtiyacı olduğu söyleniyor. Biz de bu bileşenleri halletmek için boss dövmeye çıkıyoruz. Kurabiyeyi yanımızda seçili tutarsak missus Chalice olarak oynayabiliyoruz ki ben bütün D L C'yi missus Chalice olarak oynayacağım çünkü bununla alakalı başarımlar da var. Neyse, biraz missus Chalice öğrendikten sonra ilk boss'a giriştim. Hem bir buçuk sene oynamadım hem yeni karaktere alışma süreci derken boss beni on yedi dakika falan uğraştırmayı başardı ama dövdüm ve ilk başarımı da aldım.
Yes. <laughs> Ne? Defeat a boss with missus Chalice. İlk başarım.
Ardından boss dövmeye devam edecektim ama King Leap'e girdim. Burası para kazanılan yer. King Leap ikideki bu eşek beni sinir krizine soktu. Hem ilk dövdüğüm zaman hem ileride başka başarım için en büyük engelim bu eşekti. Neyse, yirmi beş dakika uğraşın sonunda eşekle daha fazla uğraşmaktan vazgeçip boss'a girdim. Boss'a da sinir krizi geçirip eşeğe geri döndüm. Birkaç denemede eşeği alt edip
yirmi. Hakikaten de yirmiymiş lan. <laughs> Kıçından yaptığım hesap doğru çıktı hocam.
kazandığım parayla yeni silah alıp boss'a geri döndüm. Uzun uğraşlar sonunda boss'u dövdüm ve başarımı da aldım.
Neymiş bu? Defeat a boss with one of pork rinds, pork rinds new weapon.
Pork rinds.
İyi lan iyi. Bu aldığımız elektrikliyle kestiğimiz için bize şey verdi, başarım verdi.
Ardından yeni boss'lara giriştim. Yeni King Leap challenge'larına da giriştim. Tüm challenge'ları bitirdiğim için başarım da aldım.
Heh, birinden biri tutar dedim. Defeat all the King of Games Champions. Aa, hepsi bitti mi bunların? Peri sporu bitti abi o zaman. Daha da perilemiyoruz.
Boss kesmeye devam ederken süper güç ile boss indirdiğim için şans eseri bir başarım aldım.
O, anladım, salak değilim de. Aa, dövdük lan. Defeat a boss with one of missus Chalice Arts. Aa bak bu zor bir başarım da ha. Böyle dik- dikkat etmek lazım. Böyle ilerlemen gerekiyordu falan. Uhu.
Başarım için bütün boss'ları indirmem lazım. O yüzden boss rush devam.
Aa, nice. Defeat every boss in Ink. Okay. Inkwell Isle dört. Tüm bossları dövdük.
That's really impressive. Whoa.
Tüm bossları indirince fırıncının yanına gidip malzemeleri topladık demeye vardım. Ama kendisi şerefsiz birisi çıkıp Cuphead'in ruhunu bir yerde saklı tutup yapmayı söz verdiği Wonder Tart'ı sadece kendisine saklayıp en güçlü olmak istediğinden falan bahsetti. Kısaca yaklaşık bir saat uğraştıktan sonra diğer güne bırakma kararı aldım.
Ben bunu döverim ki.
Ve diğer gün girdiğimde bir saat daha uğraşıp boss'u yenmeyi başardım.
Sonunda ya.
Sonunda be. Dördüncü Inkwell adasındaki bütün bossları döv. Tamam abi, dövdüm ya. Of be.
Oyun hikayesi de bu şekilde son buldu. Sıradaki başarım bütün D L C bosslarını A eksi yaparak öldürmemiz gerekiyor.
Bu adadaki her kaşığı A eksi ya da artı yapacağız. İki tane boss'ta takılmışız.
yirmi dakikada falan hallettim çünkü altı üstü iki tane boss vardı.
Yapma kızım. Aa, aldık lan. Ranger E, A eksi. Tamam, bütün hepsini almışız. Ranger'ı aldık.
Bir süre S rank başarımı için uğraşıp daha basitleri var onları halledeyim diyerek vazgeçtim. Zaten ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Sıradaki almaya uğraşacağım başarım için yukarıdaki üç tane dağcı tipli elemanın dediklerine göre mezar taşında bir takım işlemler yapıyoruz. Bunu anlatmayı beceremem çünkü her oyuna ayrı bulmaca vermiş. Ben de şans eseri bir sürü guide izleyerek yaptım. Yapmaya çalışanlara Allah sabır versin. Sadece Broken Relic üstünüzde olmalı. Onu satın almak için de gizli yolda artı bir coin var. Onu alabilirsiniz. Her neyse, puzzle hallolunca kabus sekansında gizli bir boss ile kapışıyoruz. Yenince başarım alıyoruz.
Yes. A horrible night to have a curse. All right then.
Ardından Peri Challenge'larını bir üst noktaya taşıyan başarımı almaya karar verdim. beş tane boss var ve arda arda hepsini yenmemiz lazım. Eşek hariç sıkıntı çıkaran olmadı. Bu arada bu kodumun eşeği zor da değil, sadece sıkıcı.
Oy, çok kötü öldüm lan. Eşek beni sinir ediyor. Ama kodumun eşeği. Fuck eşek. Eşekle de işimiz bitti abi. Yeah, King Admiration. Okey. E, aldık. Nice.
Bu da hallolduğuna göre Missus Chalice ile on boss dövme başarım var. Ek pakette zaten altı tane dövmüştüm. O yüzden ilk adaya atlayıp dört boss daha hallettim ve gayet basitti.
Oho, defeat ten boss with Missus Chalice. Bu da tamam abi. on tane boss da dövdük.
Ardından çok daha basit bir başarım olan Hearty için tek seferde dokuz cana sahip olmamız lazım. Olduğum yerde turlayıp cin çağırıp ondan artı bir can aldım. Sonra bize iki kalp veren Twin Heart charm'ını taktım. Bir boss'a girdim ve başarımı aldım.
Party. Nice. Dövmeme gerek kalmadı boss'u. Map'e dön. <laughs> Bu bu kadar mıymış lan?
Ardından görece zor bir başarım olan The High Hat için ek paketteki adada bulunan herhangi bir boss'u minyonlarını kesmeden indirmemiz lazım. Bunun için en uygun boss şu anda ekranda. Neden bu boss? Çünkü sadece bir tane minyon var.
Nice. Yes. Te- İlk denemede aldım lan. Geçen o kadar uğraştırmıştı.
Hızlıca bunu da aradan çıkartıp zorlu olanları geçme kararı aldım. Son üç başarım kaldı. İlk olarak S X Rank. D L C adasındaki herhangi bir boss'u expert seviyede döverken finalde üzerimizde üç can kalmış olması lazım. üç perinin üçünde yapmamız lazım ve altı süper kullanmış şekilde çıkmamız lazım. En azından ben bu kadar zannediyordum.
Oğlum expert'te dövdüm ya. Aa, ne? Under two minutes mi?
Meğersem bu bahsettiğim bütün bonuslar full olmalı, üstüne de iki dakikanın altında bitirmem lazımmış. Uzun süre uğraşıp sonunda halledebildim.
Nice. İşte bu be.
Did it man, we won. Kaç dakikada dövdüm lan? Daha önce bir dakika otuz sekiz saniyede dövdüm. Başarım alıyorum. Yes.
Bravo!
Kaldı iki başarım. İlk olarak Paladin. Broken Relic gizli boss'ta onardıktan sonra Divine Relic olana kadar boss dövmeci yapacağız. Kurabiye olmadığından Cuphead olarak oynuyorum. Bir de ona alışma sürecim var. Bu Relic charm'ında şöyle bir olay var. Her fight'ı bir H P ile başlıyorum. Her durduğumda kullandığım silah değişiyor. Her üç peri yaptığımda da bir can kazanıyorum. Sıkıntı bu kadar. Her neyse. Başarımı alana kadar birinci adadan başlayarak başarım gelene kadar boss kestim ve bir noktada başarımı alabildim.
Aa, Paladin geldi lan. <laughs> Yes. E bu kadarmış. Şimdi ne olacak? Bunu, bunu dövünce veriyormuş lan, ben ne bileyim. Bayağı boss dövdük. Kaç tane dövdük editte belli olur da. Güzel güzel. Bütün D L C başarımları bitti.
Son bir başarım kaldı. Bu başarım için ana oyundaki üç adada bulunan her boss'u en sonunda şeytan expert seviyede indirmem lazım. Bir buçuk sene önce YouTube ve Twitch'te ben bu başarımı almaya çalışıyordum. O yüzden o zamanki canlı yayınlarda birinci adayı fulllemiş ve ikinci adada da bir tane boss bırakmıştım. Kısaca ikinci adadaki bir boss'u, üçüncü adadaki boss'ların hepsini, ardından King Dice ve en sonunda şeytanı yenmem lazım. Yapacaklarım şimdiden sabır diliyorum.
Hadi. I beat the fucking devil. Yes. <laughs> Sevinemiyorum bile. Sevinemiyorum bile. Sadece gaza geldim. Keşke bir can da artırsaydım da S rank koysaydım. Amma kodum şeytanla. O kadar sinirim bozuldu.
Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.